Vallahi bir satış hareketi deneyeceğim ama. Selam aleyküm. Hop bum kardeşim. Hiç de satış hareketi değildi bence. Gayet güzel bir hareketti. Bekle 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 bekle. Hop bum kardeşim. Sen bir öl bakayım. Sen de bir gel bakayım. Sen de bir gel. Sen de öleceksin. Hop güzel. Evinize. Sen de gel. Sen de gel oğlum. Ah, ah. Hop bum. Çok güzel be. Al sana triple. Bundan da kaç lan. Hadi bundan da kaç. Diğeri kim? Manyak. Aa beyin ölebiliriz. Selam aleyküm. Arkadaşlar selam. Lancelot'a devam. Red'den başladık bakalım. Dur şöyle skill atalım. Dikkatim dağıldı lan. Vallahi sesim kısılıyor sandım. Belki de kısılıyordur, bilmiyorum. Biraz fazla bağırdım çünkü kaç dakikadır. Koş yengece koş. Koş koş koş. Bu arada büyü direnci botu önerili olduğu için o kalmış. Attım çarpım buna, uğraşmayacağım. Peki bitirelim mi büyü direnci botunu? Aslında hiç de gerek yok. Bitirme kardeşim, dur. Öyle bir şey yok. Şimdi minnak bot dursun. Birazdan botu alırız. Biraz boşa item almış olduk da her neyse sıkıntı yok. Vallahi kaç eldir bir kanser oldum. Gerçekten çok garip. Bakın öyle de orta oyunda eziyoruz eziyoruz. Sonra bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Akai'nin canı çok az. Gel bakayım. Öl sen de artık lan. Öl lan. Ya atlasana kardeşim. Adamın atlayacağı yere atmaya çalışıyorum. İki saattir bekletiyorum skill'i. Atlamadı. Yok muydu acaba? Boşuna mı beklettim? Boş yere öldük ha. Vallahi diyorum boş yere öldük. Akıllılık yapacağız diye, zekice bir şey yapacağız diye öldüm şu an. Tebrikler ben. Tebrik ediyorum Gürkan. Seni tebrik ediyorum. Attım, hiç uğraşamam. Bruno'ya gitsek mi ama Turtle var. Alıyor Turtle'ı şu an. O da güzel. Çarpım da yok. O da güzel kardeşim. O da güzel. Son anda çaldırdık. Çok güzel şeyler oluyor yine. Sakin olalım. Tilt olmayalım lütfen. Zaten bugün çok az uyudum. Uyku da basıyor. Tilt olmak istemiyorum. Yeter kardeşim. Benim planım orada ikisini birden kesmekti. Ama Akali düşündüğüm gibi oynamadı. Akai'yi. Düşündüğüm gibi oynamadı.
Geliyorum geliyorum. Oynuyorsak oynayalım bak. Oynuyorsak oynayalım. Tamam, ultisi yok, güzel. Adama neler yaptılar, oynayamayacağız. Bakayım. Hadi oğlum. Tamam. Zannetmiyorum ya buraya oynayabileceğimizi. Buna direkt ultimi atacağım. Uğraşmayalım. Bir de alsak mı ya? Alttaki olay hala devam ediyor. Hala. Ben gidince devam ediyor. Geliyorum. Çıkacaklar ama. Boşuna gidiyoruz şu an. Ha, çıkmıyorlar, çıkmıyorlar. Go. Geldim geldim geldim. Selamun aleyküm. Go. At skillini burnuna. At skillini. Hop. Selamun aleyküm kardeşim. Al sana da. Oh be. Oh benim ilacım ikide ikilere bayılıyorum ya. Tam şöyle anların ilacı yemin ederim. İnsanı kendine getiriyor. üçte üç daha fena tabii ki ama ikide ikileri bu açıdan çok seviyorum. Geri düştüğünde bir ikide iki at hemen toparlıyorsun. Haksızsam haksızsın deyin. Haklısın deyin. Haklıyım. Üste gidelim hızlı bir şekilde. Kaplumbağa mı? Okey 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 go. Çabuk ama çabuk. Çok hızlı. dört kişi alalım. Gel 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 gel. Tamam, adam üstte zaten ya, gelmiyor. Oradan da Bruno'yu düşürürsek tekrardan on numara olur. Vur bakalım. Çünkü onlar üstte oynayacak şu an. Gel bakayım oğlum sen. Gel bakayım. Hop sen de öldün, geçmiş olsun. Onun canı ne durumda? Geldim. Alt kuleye vursak o da güzel olabilir bu arada. Go go go, alt kuleye vuralım. Bizim Freya orayı bayağı tuttu çünkü. Kâra geçeceğiz. Hızlıca hadi oğlum hadi. Bir de Bruno tekrar gelirse bir de bir daha kesersek. Oğlum ben de ne kadar çok şey istiyorum lan. Ne kadar açgözlüyüm. Vur bakalım. Vur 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 vur. Acımak yok, vur. Kule kule kule. Kuleyi aç, kuleyi aç, kuleyi aç. Eyvahlar olsun, çık. Açamadık. Vallahi açamadık. Geliyorum geliyorum. Güzelsiniz. Güzelsiniz. Adamsınız. Selamun aleyküm. Vur. Ölsün ölsün ölsün. Ah be kardeşim. Bu Akai ne kadar şanslı. Böyle bir şans yok. Orada Q bile tutturmaya dikkat etmedim zaten ölecek diye. Bu arada adamın blue'su var. Aha vallahi var. Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Vur vur. Ultimi de atacağım gerekirse. Vur oğlum. Tamam aldık. Güzel. Güzel. Blue aldığım için şu an mutluyum kardeşim. Sıkıntı yok. Al bakalım bunu da. Altta çok kaşınıyorlar. O yüzden hiç üst tarafa gidesim gelmiyor farkındaysanız. Çok güzel aksiyonlar çıkıyor altta.
Biraz daha buralarda takılalım. Nasıl olsa Turtle bu tarafta çıkıyor. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bak hala buradalar. Hala. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Saldır. Geldim geldim. Go Tigreal, go go go. Hadi. Çok iyi. Selamun aleyküm. Güzel. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Hop. Vur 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 vur. Vur. Acımak yok. Vur. Güzel. Ona da vur. Vur lan. Bu sefer öleceksin. Ölmeye de bilir. Dodge'ladım skillini. Dur oğlum. Dur oğlum. Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun. Adama bak ya. Gene ölmüyordu. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu adam. Bu adam da ölmeyin büyüsü olabilir mi? Ne diyorsunuz? He? Bence olabilir. Bir şüphelenmedim değil. Oğlum ölmeyin büyüsünü çaldırdım mı acaba arkadaşlar? Kimseye söylemeyin diyorum sırrımı. Öyle bir şey yok. Lan ölmedi lan. Tamam güzel. <laughs> Onu görmediniz. Canını hesaplayamadım. Gidelim Blue'umuzu bir alalım. Yani şunu diyorum aslında ama onu alamayacağımız için diğer Blue'umuzu. Dur Bruno'yu keseriz. Bekle. Selamun aleyküm. Kay. Aynen kardeşim. Aynen. Bak hop. Hop. Güzel. Godlike. En sevdiğim bu. En sevdiğim Godlike. Çok hoşuma gidiyor. Geliyorum. Geliyorum. Ultime dört saniye. Bu adam bizi gördü. Onda bir de red var. Dur bakayım. Tamam. Oynarız bu arada. Ultim geri geldi. Dur. Aa, Kay'ın ultisi de yok. Çok rahat oynarız. Tigreal'e ne yaptınız lan? Bırakın lan adamı. Selamun aleyküm. Öl bakayım. Hop sen de bir öl bakayım. Güzel. Ona da geliyorum. Sen de gel bakayım. Sen de öleceksin. Hop. Ölsün. Lan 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 lan. <gasps> Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Ah kaç kaç kaç. Vallahi garip. Değişikti. Değişik bir anımdı arkadaşlar. Ne alalım? Oğlum botumuzu bitirmedik. Hmm, zırh botu alabilirim ya. Bekleme süresi... Zırh botu alacağım. Şu ormanı alalım. Ondan sonra üste geçelim. Şunu ver bize bir de. Haydi bakalım. Oğlum bu sefer de full üstte olay çıkıyor. Gerçekten. Ama böyle olunca seviyorum. Bir sağa bir sola gitmiyoruz. Nerede çıkacağı belli arkadaşlar olayın. Böyle olacaksınız. Aferin size. Geleceğim şimdi, bekleyin. Madem aksiyon istediniz geliyorum. Hemen geliyorum. Size aksiyonu vereceğim. Bekle. Diğerleri nerede?
Oğlum bu da ne zaman buradan geçsem önüme çıkıyor lan. Bekle. Bekle. Tamam. Acaba Akai'nin ultisi var mı? Okey man. Vallahi bir satış hareketi deneyeceğim ama. Selam aleyküm. Hop bum kardeşim. Hiç de satış hareketi değildi bence. Gayet güzel bir hareketti. Adam bir dedi ne oluyoruz? Bir şok oldu. Oğlum ultim ne kadar çabuk geliyor. Oha diyorum. Onun ultisi var. Tamam. Bekle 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 bekle. Hop. Bum kardeşim. Sen bir öl bakayım. Sen de bir gel bakayım. Sen de bir gel. Sen de öleceksin. Hop. Güzel. Evinize. Sen de gel. Sen de gel oğlum. Ah, ah. Hop. Bum. Çok güzel be. Al sana triple. Bundan da kaç lan. Hadi bundan da kaç. Diğeri kim? Manyak. Aa beyin. Ölebiliriz. Selam aleyküm. Ah be. Arkasına geçsem var ya.
Team destroyed a turret.
Arkasına geçiyordum tam. Of ya. Daha hızlı oynamalısın. Kötü kötü Kitty. Çöp. Çöpsün çöp. Tamam, satış limitimizi doldurduk. Satış yok. Satış matış yok. Kafamızı bir alalım. Ultim çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Baya baya. Bir de bekleme süresi botu alsak düşünemiyorum. Şimdi kardeşim.
Your team destroyed a turret.
Orada bir sustum farkındaysanız. Orada bir sustum, bir tıslandım. Orada bir tık tıslanmış olabilirim.
Under attack.
Vallahi tırstım. Ölünce tekrar ölmeye çok meyilliyim ya. Bu huyum ne zaman geçecek ya? Ben öldüğüm zaman hep bir şey oluyor sonrasında. Geldim geldim. Go. Kes bunu kes. Lan ultim değmedi mi ona? What?
You have slain an enemy.
Ana. Ultim ona nasıl değmedi? Ya da değmiş olabilir. Ben görmemiş olabilirim. Size de oluyor mu? Cidden merak ediyorum. Öldüğünüz zaman geri geldiğinizde bir gariplikler oluyor. Çözemiyorum arkadaşlar. Şimdi su ittirebiliriz. Dur şu an lord değil dur. Şu an değil. Güzel. Umutsuzluk bitti. on numara. on numara. Bunlar bana gelecek bu arada. Gider misin? Peşimi bırakır mısın?
Initiate retreat. Killing
Şunu bir öner. Geldim oraya. Akai'nin ultisi var. Bekle. Bekle. Uy, o hasar kim vuruyor lan? Bum kardeşim. Hop. Bum kardeşim. Güzel. Al al vur. Düz vuruş. Düz vuruş. <laughs>
Slain.
Ya oğlum.
Request backup.
Nasıl kanser, nasıl? Nasıl kanser? Oğlum bu adam nasıl hep bir can kaçabilir?
Ally has
Hayatımda bak, hayatımda ben bu kadar kaçabilen bir adam görmedim. Vallahi diyorum. Bir gariplik var arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur, on kere olmaz kardeşim. Ben onu sana bir söyleyeyim.
been slain.
Ama satmayın takım lütfen, lütfen, lütfen. Rica ediyorum. Bugün yeterince satıldı maçlar.
Down.
Geliyorum oraya, bekleyin.
Retreat.
on beş kilimiz olmuş. yirmi kill yapabiliriz. Ama tabii ki de yirmi kill yapacağım diye satmayacağım. Dedi ve sattı. Şimdi alalım ya. Buraya gelmeyecekler şu an. O yüzden hızlıca alalım. Aslında ben gelebilirdi ya. Biraz meyilli gibi gelmeye. Boncukları da al. Tamam. Dur. Oraya pussaydım ben gözükecektim. Ben sanırım gözükmüşüm. Akai'ye dikkat edeceğim. Tırstı. Selamun aleyküm kardeşim. Sen bir öl bakayım. Hop şöyle de çıktım. Derken onu da kesermişiz lan. Çok iyi de hocam. Vur. Çok güzel be. Q resetleyemedik ama bu arada pentam var. İzliyor musunuz? Sa- satış damarım kabardı. Neyse. Akai'den korkmasam. Hani cidden normalde o kadar korkmam Akai'lerden de. Bu adam beni bir tırsıtmadı değil. Bu adamda bir şeyler var arkadaşlar. Bir tırsıntı geldi yani. <clears throat> Güzel. Ölümsüzlük de bitti. Bu adam efsunlanmış kardeşim. Atla lan.
Team destroyed a turret.
Atla lan.
Team destroyed a
Atlıyorsan atla. Atlamıyor. Bana bekletiyor olabilir. Tamam. Hayır hayır. Bak görüyor musunuz? Adama bak ya. Bekle. O minyon öldü, tamam.
enemy has
Selam aleyküm. Güzel. Güzel güzel, bekle. Q'm hala duruyor.
has been slain.
Ona da geldim. Hop. Sen de bir öl bakalım. Vur kafasına. Vur. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir kill daha. Bir kill daha. Vur. Vur. Ultisi var mı bunun? Yok. Lan dur. Oğlum keselim lan. yirmi kill lan. Lan öl. Öl. Çok güzel be. yirmi kill. Müthiş be. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Wow. Oh be kardeşim. Laneti kırdık yemin ediyorum. Arkadaşlar. Öyle de deli gibi oynuyorum. Deli gibi eziyoruz. Orta oyunda eziyoruz. Deli gibi bir oyun. Hop bir şeyler oluyor, birden kaybediyoruz. Bu maçta geride başladık. <laughs> Başta öldük. Bu sefer de tam tersi oldu. Değişik. Neyse bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi. Ama Akai efsunlanmış. Ben size bunu söyleyebilirim. <laughs> Gerçekten hiç görmedim. Ben bunun kadar bir can kaçan bir adam ben hariç görmedim.
Hasar bu şekilde. Bayağı güzel bir Lancelot maçıydı. Elim ısındıkça ısınıyor. Gittikçe güzelleşiyor farkındaysanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Öpülürüz.